Dün çok fazla yağmur yağdı. Bu tarafa doğru yürüyecektim ama mümkün değil. Çamurdan çıkamam. Tam şu aradan. Arada yürüyorum oradan. Eski videolarımda var. Çok güzel. Yemyeşil bir yol. Ama bugün bu yeşil yolda yürüyemeyeceğim. Çamur. Burada bile çıkmak zor. Bugün düz yolu tercih edelim. Evet. Başlasın sohbet ve yürüyüş. Evim evim. Yarım evim, bir türlü bitmeyen inşaat evim. Şu dağları görmelisiniz. Gitmiştik oraya. Bir köy düğününe. Buralarda genelde buğday, arpa, nohut ekimi yapılıyor. Bir yıl toprağa nohut ekildiyse diğer yıl farklı bir ürün, buğday ya da arpa olur. Genelde susuz tarım yapılıyor. Son yıllarda meyve bahçeleri arttı. Tabii ben de yeni yeni yerleşiyorum buraya. Ama sevdim, güzel. Burada da bir ev yapılacak. En yakın komşularımız bunlar olacak o zaman.
Yurt dışında yaşayan bir abla gelip yazın kalacakmış. Küçük yapacak böyle burada tam taşların olduğu yerde. Buraya da soğan sarımsak ekilmiş. Şu zeytin bahçesinde çokça ot toplayıp yemiştik. Şimdi bu hafta sürüldü artık, ot mot kalmadı tabii. Çeşit çeşit otlar vardı. Böyle çok güzel bir bahçe. İyi de bakılmış. Badem. Bu da badem bahçesi. Şöyle şuraya kadar gidiyor. Şuradan tam görünüyor mu? Evet. Şimdi bu durduğum yer eski köy yolu. Şimdi burası artık işlek değil. Şu karşıdaki yol köy yolu oldu. Yani köyleri ana yola bağlayan yol. Şu an benim yürüdüğüm sadece bizim eve ve şurada birkaç tane ev var. Onlara ulaşım sağlıyor. Diğer köylerin yolu az önce gösterdiğim yerden ayrılıyor. Yani çok işlek değil yolumuz. Rahat kullanabiliyoruz yürüyüş olarak. Döndüm bu arada.
Her taraf çamur olmasa yine ot falan yapardım. Geçen gün buralarda da yapmıştım. Soğan sarımsağın çevresinde vardı. Görünüyor. Toprak kurursa yine gelir yaparım. Ama sanırım biz yarın şehre dönüyoruz.